Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar kahvaltıya sos tarifi vereceğim. Ve kesinlikle bağımlısı olacaksınız. Yedikçe yediren bir sos gerçekten. İlk önce 2 kilo kadar patlıcanım var. Bunu şimdi fırında közlemekle başlıyorum. Patlıcanlarım közlendi. Şimdi ortalarını çıkartıyorum. Çok sıcak olduğu için kaşık yardımıyla çıkartıyorum. Patlıcanlarımın hepsinin içini çıkarttım. Bir şişe domates salçası var arkadaşlar. Onu kullanacağım. Domates salçamı tenceremin içine boşaltıyorum ve ocağımın altını yakıyorum. Biraz kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra patlıcanlarımı atıyorum. Ve iyice karıştıraraktan pişiriyorum. Derin dondurucuda kapya biberim vardı. Bir miktar ondan da çıkarttım. Ama eğer sizin derin dondurucuda yoksa kendiniz de közleyip içine koyabilirsiniz. O da ayrı bir lezzet veriyor. Bir tatlı kaşığı da tuz serptim ama tadına bakacağım en sonunda. 3 tane de sarımsak doğradım içine. Ve yine iyice pişirdim. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ilave ettim. Bütün malzemelerim eridi arkadaşlar. Tam kıvamında oldu. Şimdi rondodan geçireceğim. İyice katı madde kalmadan geçiriyorum. Ve tamamen geçirdim. Şimdi ocağın altını yaktım. Yine birazcık kaynatacağım. Bu arada bir tatlı kaşığı tuz tam iyi geldi. Daha fazla ilave etmedim içine. Kaynamaya başladı şimdi. Sıcak bir şekilde doldurmak gerekiyor, kapakların tutması için.
Şişelerimi yıkadım, kuruttum. Aynı şekilde kapakları da yıkadım ve kuruttum. Ve şişelerimi dolduruyorum. Kenarlarını da peçeteyle siliyorum. Kapaklarımı öyle kapatıyorum. Kapaklarımı sıkıca kapatıp daha sonra ters çeviriyorum. Aynı şekilde bütün şişelerimi dolduruyorum. Ve üzerlerini kapatıp bir gece bekletiyorum. Ve sosum hazır arkadaşlar. Bir tabağa aldım. Üzerine zeytinyağı ilave edip, isterseniz baharat ilave edip, istediğiniz baharatları. Kahvaltı sofralarını hazırlarken kesinlikle ilk önce konulan bu sos olacak. Çok uğraşmalı bir sos değil. Gerçekten çok basit bir sos. Ama o kadar da lezzetli. Umarım sizler de yaparsınız. Tarifimi beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.